Çok eğleniyorum. En sevdiğim şey tanıtım hazırlamak zaten. Böyle malzemeli programlarda da, ki bugüne kadar malzemesiz bir bölüm geçirmedik. Hatta Sinan Oğan Beyefendi'nin programından ilk yarıya, yani ilk yarıyı kestim, kulislere gittik. Şunu dedim ya, oh dedim be, ya ne kadar güzel, sıkıntısız mesela. Yaslanacağım arkama, programı izleyeceğim. Kimse bağırmıyor, birbirine girmiyor falan filan. O esnada da biz programı çekerken de Muharrem Bey'in programı bölümü yayınlanmıştı. Girdim böyle rekorlar kırmış. Böyle bakıyorum, eğleniyorum, keyifleniyorum. Ne olursa olsun bir yayıncıyım ben yani. Yaptığımız iş çok başarılı olmuş. Kulisteyim böyle, oh dedim ne güzel falan derken biri koştu içeri, abi dedi kavga var. Hoppa dedim, ne kavgası var? Eyvah yani. Koştum hemen sahneye çıktım. Konuyu böyle hemen e, anlamaya çalıştım, müdahale ettim, kapattım, yolladım. Yani bunda bile bir action çıktı. Bu action'ı da elbette programın tanıtımı içine dahil edip müziklerle ya da efektlerle çok eğlenmek isterdim ama hoşlanmadığım bir durum yani. Hala iki bin yirmi üçte sen Kürtsün, Türksün vesaire konuşulması e, benim çok canımı sıkıyor. Yani bir adım ileri gidemediğimizi gösteriyor. Halbuki biz bir, bir adım ileri gitmek için çok çalıştık. Yani çalışmadık da değil. Bu memlekette birçok insan ileri gitmek için bedel ödedi. Ama maalesef sanıyorum biz koşu bandında koşuyoruz. Yani yoruluyoruz, terliyoruz ama bir adım dahi ileri gidemiyoruz. Bu benim çok canımı sıkıyor. İşte bu son siyasi söylemler de. Siz yani, sen biliyorsun, çok da tecrübelisin. Daha önce söylenmedi mi efendim bunlar? Yani bunun minvalinde şeyler konuşulmadı mı? Ya da ne bileyim birileri ittifak yaptı, ayrıldı, birisi bir partiye geçti, o yeni parti açtı. Bunları zaten yıllardır görmüyor muyuz? E, hiçbir şeyin değişmediğini görmek ve maalesef toplumun bu söylemlere verdiği tepkilerin dahi değişmediğini görmek e, çok canımı sıkıyor elbette. Yani bu sebeple o kavgayı alıp da bakın biz ne acayip bir program yaptık, gergin bir program yaptık deyip tanıtıma koyamadım. Ama kavgada ne olduğunu çok merak eden insanlar için onunla ilgili de bir dört dakikalık bir tanıtım hazırlayıp insanların en azından birbirine küs ayrılmadığını ya da kanlı bıçaklı olmadığını göstermek için öyle bir tanıtım hazırladım. Mesela ana bölümde kavgayı koymadım. Yok. Siyah bir yazı, ekran çıkıyor, beyaz bir yazı diyor ki burada böyle oldu. Şu şuna laf attı, bu da buna bu cevabı verdi. Sonra salon gerildi vesaire vesaire. Fakat biz milyonların izlediği ve artık bildiğin gibi Fransızların, Almanların gelip röportaj yaptığı, Rusların gelip benimle röportaj yaptığı bir dönemde ben bizim ülkemizdeki gençlerin birbirine bu kadar saçma salak meselelerle, başlıklarla girmesini yayınlayamazdım. O yüzden de yayınlamama kararı aldım son gün. O bölümü böyle siyah ekranda vereceğiz ama en azından şunu söyleyeceğiz. Buradan senin izleyicilerine de söyleyeyim.
Hiç kimse birbirine küs ayrılmadı oradan. Sonra çocuklar çok tepki görmüşler mesela o tanıtımdan sonra. Biz her şeyi yayınlamakla mükellefiz. Bunu niye yayınlamadığımı açıklayacağım şimdi. E çocuk e, orada mesela salondan çıkarılan çocuk bambaşka bir kesimden linç yiyor iki gündür tanıtımı yayınladığımızdan beri. Onunla kavga eden kardeşimiz de bambaşka bir kesimden ya sen niye böyle işte şeyler yapıyorsun falan filan diye linç yiyor. İkisinin de birbirine küs ayrılmadığını buradan ben birinci ağızdan söylüyorum. Yani çocukların orada yaşadığı gerginliğin sebebi zaten dışarıda ya da o yukarıdaki insanların konuştuğu üslup. Aynısı şimdi sokakta, sosyal medyada devam ediyor. Yani oradaki kavgayı ben bitirdim güya. O kavga hala Twitter'da yine o çocuklar üzerinden devam ediyor. Buna çok üzülüyorum. Bu da bir açıklama olsun. Kimsenin kimsenin hakkı yerde kalmadığı o kavgada. Kimse merak etmesin. Hiç kimse birbiriyle küs ya da kanlı bıçaklı değil. Dışarı çıkartılan çocuklar da geri geldi. Sonrasında sorularını da sordular. Onlar da yayında var. Diğer onlarla kavga eden arkadaşlarımız da sorularını sordular. Ve konu kapandı. Tatlı tatlı herkes evine dağıldı. Yani bunu alıp da oradaki o utanç verici konuyu alıp e, programın tanıtımı üzerinden Twitter'da, sosyal mecralarda ve belki sokakta devam ettirmenin de bir manası yok diye düşünüyorum.
Önce onu bir izleyelim, sonra üç cümlede ben etmek istiyorum bu konu üzerine izin verirsen Oğuzhan Uğur.
Elbette.
Efe,
Estağfurullah. Bu arada müziklerden müziklerden buraya nasıl geldik onu?
Mikrofon efendim.
Ya çünkü Türkiye'de genellikle, Türkiye'de genellikle bütün güzelliklerin üstünü örten bir siyaset var.
Nasıl nasıl attık?
O yüzden biz tam güzel güzel müzik konuşacaktık. Gene üstüne bu geldi Oğuzhan'cığım. Bu ülkenin yeri ama umarım değişir.
Evet.
İzleyelim o bölümü.
Hı hı.
Kimde mikrofon efendim? Ne kadar sakin sakin gidiyor ya. Çok enteresan.
Niye kavga edecek neyimiz var ya?
Bağırın efendim, biraz izlenmeyeceğiz. <laughs>
Vallahi kusura bakmayın, bugün size reyting kazandırmayacağız. <laughs> Kavga falan etmeyeceğiz.
Siz yine çok gaza gelmeyin de efendim.
<laughs>
Pekala. Buyurun. Bakın arkadaşlar. Ne oluyor şimdi burada? Kim kime girdi? Ne oldu? Tamam dur. Sakin. Kim kavga ediyor şu anda burada?
Bana kimse ne mutlu Türk'üm diyeni dedirtemez dedi. Buradan da bir hanımefendi ona Atatürk'ün ideolojisinde dedi, Cumhuriyeti kuran Türk halkıdır diye bir cümle kurdu, alkış koptu.
Lütfen dışarıya atılan arkadaşları içeri alın.
Evet. Bir saniye. Bir saniye. Nerede bu arkadaşlar? Alalım onları. Gel, gel aman gel.
Ben oradan mikrofona ve yayında olmak istiyorum.
Bir dur. Tamam ya zaten şu an yayındayız. Oğlum biz bunları atlar mıyız? Bunları yayına vereceğiz tabii ki. Reytingi bunlar getiriyor, gel.
Gel. Gel. Gel kardeşim. Mikrofonu da ver. Al suyunu da. Konu nedir? Mikrofonu verin abi. Kimlerle kavga ettilerse onlara da mikrofon vereyim. Onlar da bir anlatsın. Konuyu kapatalım, programa başlayalım. Buyurun. Nedir derdiniz?
Ne mutlu Türk'üm diyene sloganlarıyla bana karşı.
Otursana. Sakin. Hmm. Hmm, demek öyle. Tamam.
Tamam siz Türksünüz. İyi hoş. Bir dakika bitireyim tamam sonra sen al.
Bir saniye, sen de sakin ol. Arkadaşım, beyefendi, bir saniye lütfen bekler misiniz? Biraz sonra size mikrofon gelecek, siz de dinleyeceğiz sakin sakin. Buyurun.
Abi adama sa- saldırganvari bir tutumla adama gittiler. Abim yemin et ben bir şey diyordum.
Benim için bir sakin olur musun? Lütfen bir saniye. Konuyu kapatacağım şimdi ama beyefendi de bir konuşsun.
Hanımefendi orada söylediği şey çok basit.
Sakin sakin.
Ne mutlu Türk'üm diyene diyor.
Ekibim adına seni dışarı götürdükleri için özür diliyorum senden.
Senin düşüncendir.
Tamam, tamam yavrucuğum. Arkadaşlar, bu programda hiç kimse hiç kimseye bir şey dayatamaz izleyiciler arasında. Aranızda çıkan tartışmanın neden buralara kadar geldiğini hepimiz biliyoruz değil mi? Geçmişinde, evvelinde. Bu şekilde çözebilir miyiz? Çözemeyeceğimizi biliyorsunuz değil mi bu şekilde? Tamam, teşekkür ediyorum. İzin verirseniz bize öğretilmiş bu konuları daha sonra bambaşka bir yerde tartışır mıyız lütfen? Teşekkür ediyorum. Çok özür diliyorum. Benim haberim yoktu senin dışarı götürüldüğünden. İki saniye bir çayını iç. Şuraya gel, sorunu da sor, tamam mı? Evet. Gelecekler tekrar. Herkes yerini aldı mı? Bu konu bitmiştir. Sizler de takdir edersiniz ki böyle hani kalabalık ortamlarda insanların duygularını dışa vurma seviyeleri üst perdeden oluyor. Sizlerin de öyle, bu arkadaşlarımızın da öyleydi diyeceğim. Konuyu kapatacağız ve programa başlayacağız umarım artık. Öyle mi? Oturdum herkes. Teşekkür ediyorum. Ama yani arkadaşlarımızı da böyle dışarı çıkartmayın çünkü doğru değil. Benim suçumun olup olmaması önemli değil. Bu programda, bu ortamda herkes olmak zorunda. Bakın bu olayları yaşamamızın sebebi bu çocuklar da değil, siz de değilsiniz. Bu olayların buraya nasıl geldiğini, hangi başlıklarla kavga ettiğimizi, hangi başlıklarla tartıştığımızı görüyorsunuz. Bunu görmek bu kadar zor değil. Size rica ediyorum, iki tane çocuğun üzerinden almayın hıncınızı. Onlar da sizin üzerinizden almasın. Bu konuyu artık kapatalım. Tahammül de edeceksiniz, dinleyeceksiniz de. Bu program tek bir yöne, tek bir renge bakmıyor. Hepimiz burada olacağız. Ama hep beraber olacağız. Çok sağ olunuz. İnanın bana birbirimize bağırdığımız zaman kimseyi yanımıza çekemiyoruz. Tam tersi daha da düşman ediyoruz. Haklılığınız da ortadan gidiyor. Haklılığı da doğru savunmak lazım. Herkes sakinleştiyse Sayın Oğan'ı tekrar sahneye davet edeyim. İkinci part hızlıca başlasın. Arkadaşlarımız geri geldiler. Biraz önce bir münakaşa, ufak bir münakaşa maalesef.
Ne maalesef çok üzüldüm.
Eğer soru soracaksanız sizden istirhamım bunu sakin tonda sormanız. Sizden de istirhamım soruyu sonuna kadar dinleyip arada öv öv yapmamanız. Çok teşekkür ediyorum. Buyur kardeşim.
Ben bir Kürdüm ve terörün her türlüsünü lanetliyorum.
Allah razı olsun. Ben de seni alkışlıyorum.
Tamam, şimdi arkadaşımızı yaka paça salondan atalım lütfen.
Her izlediğimde içimden ağlamak geliyor. Çok etkileniyorum. Kim bilir sen orada ne yaşadın? Üç cümle söylemek istiyorum. Bir, bu öfke bu çocuklara ait değil. Bunu biz yaptık.
Evet, tabii, tabii.
Kesinlikle ait değil. Yani, e, Gergerlioğlu yayınında Ömer Bey'e soru sorarken de aynı cümleyi kurmuştum. Şu arkada o, e, çocukların öfkesi onlara ait değil.
Hı hı.
Biz oturup düşünmeliyiz. O çocuklar o noktaya nasıl geldiler, niye geldiler, kim getirdi? Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi, kendi kuşağım adına utanç duyuyorum bu çocukların bu sorununu hala çözemediğimiz için. Ben elli üç yaşındayım ve ne yazık ki bizim kuşağımız bu meseleyi çözecek bir, bir liderlik, bir, bir siyaset üretemedi ve bundan dolayı kendimi sorumlu hissediyorum ve gerçekten utanç duyuyorum.
Evet. Hı hı.
Üçüncüsü de bu meseleyi, e, birbirimizle konuşarak çözemediğimiz her durumda bu ülke bir cehenneme dönecek hepimiz için. Bu kadar söylemek istiyorum. Sen ne yaşadın orada ya? Ve sana ayrıca çok teşekkür ediyorum bunları yayınlamadığın için ama bu meselenin çözüldüğünü her fırsatta, her zeminde söylediğin için. Çünkü ben senin programını asıl bunun için çok seviyorum. İnsanlar birbirlerine özgürce soru sorabilmeleri, evet bu güzel bir şey.
Hı hı.
Geçmişte de yaptık. Anlattım sana da siyaset meydanları yaptık.
Evet.
Bunların canlı versiyonlarını yaptık.
Evet.
Bu gerginlikler aynı anda ekrandaydı. Yönetilmesi daha da güçleşiyor tabii öyle durumda.
Tabii.
Ama hepsini yönettik, bunları yaptık. Ee, ama daha da önemlisi benim için şu, bu, e, kendi yankı odalarına esir edilen, kapatılan ve sanki birbirinden çok farklı dünyaları ve sorunları varmış ya da mutlulukları varmış gibi, e, bize böyle empoze edilen bu çocuklar arasında sen iyileştirici bir temas sağlıyorsun. Bu az bir şey değil. Sadece bunun için bile sana minnettarım Oğuzhan'cığım. Yaptığın iş.
Ben çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yo, yo, yo. Yo, bunu siyasetin yapması gerekirdi. Bunu ana akım medyanın yapması gerekirdi. Ee, yani bunu, bunu kamunun yapması gerekirdi. Ee, Türkiye'nin aydınlarının yapıyor olması gerekirdi. Ee, herhalde galiba bu sorunu da biz kendi aramızda kendimiz çözeceğiz. Yani öyle görüyorum ben. Sen ne, ne yaşadın, ne hissettin orada?
Ya çok korktum tabii. Yani hep korktuğum şey buydu zaten. Kavga çıkması. Genelde kavgadan reyting kazanılır ama sen de takdir edersin ki ilk bölümden beri insanların kavga etmemesi için ufak tefek dokunuşlar her zaman yapıyorum. Yani normalde böyle bir programın içine ne bileyim mizahi bir dil kullanamazsınız yani. Finalde çocuğa diyorum ya şimdi bunu ya kapat şey atın falan. Gülüyor, bir rahatlıyor herkes. Yani bu enerji atımı çok önemli bir şey o programı yönetirken. Ben de birçok insanın birçok tekniği vardır bu enerjiyi dışarı akıtmak için. E ben de arada sırada mizahı, arada sırada ters köşe konuşmaları, arada sırada oğlum ben de burada sizdenim zaten başlığını kullanıyorum ama Yani biri birine vursa orada bir şey olsa Allah korusun. Yani nasıl yaparım bu programın devamını bilmiyorum. Çünkü tam da bu olmasın diye konuşmaya çalışıyoruz. Yoksa ben YouTuber'ım. Yani çok kolay bir format. Bir ring koyarım oraya. Evet, bugün A K P'li ve H D P'li dövüşecek. Hadi dövüşün derim. Al dünyanın en izlenecek programı. Millet o kadar artık e, takım tutar gibi parti tutuyor ki bu lafı da artık bıktım söylemekten ama söylüyorum hala. Çünkü öyle. Yani bir ring koyup oraya hadi bakalım H D P'lilerle AK Partililer ya da Milliyetçi Hareket Partilerle Zafer Partileri boks maçına davet ediyoruz desem reyting rekorları kırarım. Millet de oturup çekirdeğini çitler izler. Biz bunu yapmaya çalışmıyoruz ki. Ya biz, ben sorulan sorulardan da hiç memnun değilim. Hep magazin, magazin, magazin ama maalesef artık başlık, siyasi başlık magazin olduğu için bugüne kadar binlerce insanın belgesi döküldü ortaya. İşte neler neler çıktı, yolsuzluklar vesaireler, bilmem neler. Yıllardır bu ülkede, elli yıl önce de çıktı bu yolsuzluk belgeleri. kırk yıl önce de, on yıl önce de çıktı. Ne tepki verdi insanlar? Bakmadılar bile. Ama birinin bir pavyonda dansözle fotoğrafı çıktı. Hop koltuğundan oldu. Birinin pornosu çıktı. Hop koltuğundan oldu. Yani biz magazini zaten seviyoruz. Müptelayız magazine. O belgeler bizim ne kadar soyulduğumuz nedir yani? Yani e, bunların hiçbiri bugüne kadar başlık olmadı. Oldu öyle pasapiso geçti gitti. Ama birisi yatakta mı yakalandı? Dansözle mi yakalandı? Oryantal pardon. Ya da ne bileyim işte alkol içerken bir fotoğrafı var. Hadi bakalım geçmiş olsun. Bütün konu buradan başlıyor ve bütün konu bunun etrafında dönüyor. Kimse de demiyor ki yahu bu nedir? Bu niye böyle yapılmıştır? Bizi yarına götürebilecek fikir bu insanlarda var mıdır? Yok. Varsa yoksa işte dedim ya e, magazinsel başlıklar, magazinsel şovlar. Bu yüzden yani bu programın içerisinde bu magazine yer vermeyelim çok istedim ben. Ama yapacak bir şey yok. Yani insanlar bunu soruyorlar. Sen beş sene önce bunu söyledin. Niye şimdi bunu söylüyorsun? Sen bu adamla bu adama doğum günü videosu çekmişsin ama bak bu adam AK Partili. Sen bu adama niye böyle yaptın? Vesaire vesaire. Hep bu minvalde gidiyor konu. Ee, bunun devamını da sağlayabilirdim. Elimde benim de öyle doneler var. Mesela bir konuk geldiği zaman ben de biliyorum onun magazinini. Ben niye sorup dahil olmuyorum konuya daha büyük reyting için? Ya da böyle kavgalar niye benim işime gelmiyor? Çünkü bu benim iş olarak gördüğüm bir şey değil biliyorsun. Para da kazanmıyorum zaten bu işten. E, o zaman amacımız doğrultusunda ilerleyelim. Hedeften şaşmayalım. Gençler sorularını sorabilsin, cevaplarını alabilsin vesaire olsun vesaire olsun. Çok da güzel bir yol kat ettik ama maalesef işte en korktuğum şey on birinci bölümde başıma geldi.
İyi ki büyümeden konuyu kapattık ki bu konu zaten çok büyük. Kimse kapatamıyor. Ama bir şekilde bu biraz önce izlediğimiz tanıtımda da gördüğümüz üzere demek ki kapanabiliyor. Demek ki bir süre sonra birbirlerini alkışlayıp demek ki bir süre sonra yan yana koltuklarda oturabiliyor bu çocuklar. Ve bu çocukların hiçbiri de bunun acısını, cezasını belki de çekmediler henüz. Birisi babasından duydu, birisi dayısından, birisi büyüdüğü mahallede öğrendi, birisi yaşadığı evde öğrendi. Ama farkındaysan sen de birileri bunu yaşamadı, öğrendi. Yani öğretilmiş başlıklarla birbirine saldıran, birbirine bağıran çocuklar. Çok üzüldüm ama bir daha olmaması için daha fazla çalışacağım. Elimden gelen her şeyi de yapacağım tabii. Bir de biz tabii kim nedir ona da bakmıyoruz. Her programdan sonra bize diyorlar mesela işte nasıl bunlar gelir? Bak bu kişinin FETÖ'yle bağlantısı var. Bak bu kişinin işte P K K'ya övgü tweet'i var. Efendim biz zaten bir YouTube kanalıyız. Benim arkamda dev gökdelenleri olan bir holding yok henüz. Ve bu sebeple ben bu dar kadroyla ve bu dar bütçeyle bu programı yaparken insanların bir de oturup G B T'sine bakamam. Montajı zaten zor yetiştiriyoruz. Bir de yedi yüz kişinin her tweetini, her iletisini inceleyemeyiz. Böyle bir şey değil bu. E, sonuçta bir de şöyle bir başlık olması gerekiyor burada. Oraya FETÖ'cü girmiş, nasıl oraya sokarsın? Ne bileyim efendim kim FETÖ'cü, kim değil. Ayrıca bir FETÖ'cü oraya giriyorsa ve soru soruyorsa değil, bakkala gidiyorsa da bu işin bir sorumlusu vardır. O da emniyet güçleridir, yargıdır. Ben değilim.
Adalet Bakanlığı'dır. Aynen öyle tabii sen.
Aynen öyle. Ben değilim. Oraya herkes gelebilir ve geleceklerdir.
Sen onlar Aynen öyle.
Evet.